Merhaba sevgili arkadaşlar, bu dersimizde genelde çıkmış soruların benzeri üzerinde, çıkmış zor sorular üzerinde soru çözüm dersi yapacağız. İlk sorumla başlıyorum. K noktasından serbest bırakılan cisim L'ye esnek çarptıktan sonra şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre cisim K'dan L'ye t sürede geldiğine göre L'den M'ye kaç t sürede gelir? Açılar 45'er derece verilmiş arkadaşlar. Eğik düzlem üzerinde. Değer vererek çözüyorum ben genelde. Cisim K'dan L'ye 1 saniyede gelsin. 1 saniyede gelen cismin hızı 10 metre bölü saniye olurdu. Çünkü V eşittir G çarpı T'yi çarpı 1'den 10 metre bölü saniye oldu. T'ye 1 demiş oldum ben. Esnek çarptıktan sonra diyor, yani bir yansıma yapıyor burada arkadaşlar. Esnek çarpışmayla. Hız yine 10 metre bölü saniye oldu. Artık şu yok. Soru aslında şu kısma dönmüş oldu. Eğik düzlemden 10 metre bölü saniye ile yatay fırlatan cisim kaç saniyede eğik düzleme düşer? Şu kısmı bir temizleyeyim ben. Gençler şuradaki üçgen özelliğini kullanacağım ben. Onun için şurayı bir üçgene tamamlayalım. H ve X var. Bunlar 45'er derece olduğu için H'ın X'e eşit olduğunu buradan görebiliyorum ben. İki küçük denklem kuracağım. İki küçük denklem birbirine eşitleyerek sonuca ulaşmış olacağım. H için yazıyorum arkadaşlar. H eşittir 1 bölü 2 GT kare. G 10'du. Demek ki H eşittir 5T kare. İki bilinmeyenli bir denklem. Bundan bir şey çıkmaz. X eşittir Vxt vardı arkadaşlar. X'i de bilmiyorum. Vx 10 çarpı T oldu. Burada da iki bilinmeyenli bir denklem. Evet, bu denklemler tek başına bir işe yaramaz. Fakat iki tane denklem olursa bir işe yarar. Bunları birbirine eşitleyelim arkadaşlar. H eşittir X demiştik. 5T kare eşittir 10T'den T ile T'nin karesi gider. 5 ile 10 sadeleşir. Burada 2 kalır. Buradan T 2 saniye çıkar. K'dan L'ye 1 saniyede geldi. L'den M'ye 2 saniyede geldi. Bize L'den M'ye kaç T sürede gelir diyordu. Demek ki 2T sürede gelir diyoruz arkadaşlar. Çıkmış zor sorular arasında yer alan sorulardan birisi. K noktasından V hızı ile yatay olarak fırlatılan cisim birinci basamağa düşmektedir. Cisim 2V ile fırlatılsaydı kaçıncı basamağa düşerdi? Basamaklarımız sınırsız. Bize başka hiçbir değer vermemiş. Yüksekliğine h diyelim basamakların. Basamakların özdeş olduğunu bilmemiz lazım tabii. Şu mesafelerde x diyelim.
Ve devam ediyor arkadaşlar bir sürü basamak artık. Yükseklik için h eşittir 1 bölü 2 gt kare formülünden h 5t kare yazıyorum arkadaşlar ben. X için de x eşittir vt yazıyorum. Bunları ben taraf tarafa oranlamış olayım. T kare ile t gitti. H bölü x 5t bölü v kaldı. Bu böyle dursun bakalım. Şimdi ben kaçıncı basamağa düşeceğini bilmediğim için arkadaşlar yüksekliğe nh diyeyim ben. Yani n'inci basamağa düşmüş oldu. Burası da n çarpı x olsun. N çarpı h 5 çarpı t üssünün karesi. X için yazayım. N çarpı x 2v oldu artık hızımız. 2v çarpı t üssü oldu.
Zamanımız.
T üssü oldu çünkü değişti zaman arkadaşlar. Taraf tarafa oranlayayım bunları ben. N'ler gidiyor. T üssünün karesi de t üssü gidiyor. Başka da bir şey gitmedi. Buradan h bölü x değeri 5t üssü bölü 2v çıktı. Bu iki denklem birbirine eşit oldu arkadaşlar. Bakın h bölü x'e h bölü x oldu. O zaman bunları eşitlersem t üssünün t cinsinden değerini bulmuş olacağım ben. Şöyle yazıyorum. 5t bölü v eşittir 5t üssü bölü 2v'den v'ler gidiyor. 5'ler gidiyor. O zaman t üssü 2t çıkıyor arkadaşlar. Demek ki zaman iki katına çıkmış. Artık işlemimiz kolay. Şu n çarpı h 5t üssünün karesi yerine ben değeri yerine yazayım arkadaşlar. T üssü yerine t yazıyorum. N çarpı h 5 çarpı t üssü yerine 2t yazdım. 2t'nin karesi. Buradan n çarpı h eşittir 4 çarpı 5t kare çıktı. 5t kare h'a eşitti arkadaşlar. Yerine yazıyorum ben bunu. N çarpı h eşittir 4 çarpı h oldu. N eşittir buradan 4 çıktı. Demek ki cisim 4. basamağa düşmüş arkadaşlar. Yani 4h'a 4x oldu. Ben bu soruyu böyle çözdüm. Burada değer de verilebilirdi. T'ye 1 verilip biraz daha soru kısaltılabilir arkadaşlar. Harfli ifadeler birbirine karışmış gibi olabilir. H'ı 5 metre alırdık. T'ye 1 olunca arkadaşlar ya da V'ye 10 verilebilir. Başka bir değer verilebilir. Değer verilerek biraz daha kısaltılabilir. Bir balon sorumuz var. 10 metre bölü saniye sabit hızla yükselmekte olan bir balondan balona göre yatay 5 metre bölü saniye hızla atılan bir taş bir süre sonra K noktasına düşüyor.
Buna göre cisim fırlatıldığı anda balonun yerden yüksekliği kaç metredir diye sorulmuş. Arkadaşlar cismin iki hızı var. Şu 5 metre bölü saniye, bir de balonun hızı olan 10 metre bölü saniye var. Bu iki hızın etkisinde cisim eğik atış hareketi yapacaktır şu şekilde. Balona göre yatay fırlatılıyor ama balonun hızına da sahip olduğu için bu cisim şu eğik atış hareketini yapacaktır. Ben soru şablonunu değiştirmiş olayım. Sorunun özü aslında şu şekilde. Bir cisim fırlatılıyor. Yatayda 5, düşeyde 10 metre bölü saniye ile fırlatılıyor. Bu cisim K'ya düşüyor. Buna göre H kaç metredir diye sorulmuş bize. İlk önce bu kısmı sapasağlam algılamamız lazım. Burayı anlayamazsak soru hatalı çıkacak. Bağıl hız kavramını burada iyi çözmemiz lazım. Yukarıda yatay fırlatılması demek bunun yatay gittiği anlamına gelmiyor. Çünkü balona göre ifadesini kullanmıştı. Evet, artık yapabiliriz. X'imiz 20 metre. Yatay hızımız 5 metre bölü saniye. X eşittir Vx çarpı T idi. 20 eşittir 5 çarpı T'den T'miz buradan 4 saniye çıkar. Evet, şu kısmı silmek istiyorum arkadaşlar ben. V'ye hızım belli. Zamanım belli. H'ı önce ben formülden bulayım. Sonra ikinci bir yoldan daha yapacağım arkadaşlar. Formül kullanmadan yapmaya çalışacağım. H eşittir VYT eksi 1 bölü 2 GT kare formülü vardı. H'ı bilmiyorum. Vy 10, zaman 4, eksi 5 çarpı 4'ün karesinden. 4'ün karesi 16, 5 ile çarptım. Burası 80 oldu. Burası 40 oldu. 40 eksi 80 H eşittir buradan eksi 40 metre çıkar. Eksi olmasının sebebi daha aşağı düştüğünden dolayı eksi değer çıkıyor arkadaşlar. Normalde 40 metre cevabımız. Bir de ikinci yoldan formülsüz yapmayı deneyelim. Şunları siliyorum ben. Cisim fırlatıldı. Cisim arkadaşlar şuraya kaç saniyede gelir? T çıkış eşittir Vy bölü G idi. Yani 10 bölü 10'dan 1 saniye çıktı. Cisim buraya 1 saniyede geliyor. T çıkış. Peki buraya kaç metre yükselerek gelir? İşte 5 15'ten buranın 5 olduğunu görebiliriz. Ya da H5T kareden görebiliriz. H5T kare. T yerine 1 yazdığım zaman 5 metre olduğunu görebilirim. Şurası 5 metre. T uçuşumuz 4 saniye. O zaman T iniş 3 saniye oluyor arkadaşlar. 1 saniyede çıktı. 3 saniyede indi. O zaman H iniş eşittir 5 çarpı T inişin karesinden 5 çarpı 3'ün karesi buradan 45 metre çıkar. Yani şu tamamı 45 metreymiş arkadaşlar yüksekliğin. O zaman şu H yüksekliği arkadaşlar 45 eksi 5'ten 40 metre çıkacaktır. Ya da sevgili gençler 5-15 mantığıyla da bunu çok rahat görebiliriz. İşte 1 saniyede 5 metre çıktı. 3 saniyede 5, 15, 25 inecekti. Yani şurası 15, 25 olacak. Buradan da 40 metre olduğunu çok rahat görebiliriz. Bu çözüm yolunda tercihler size ait artık. K noktasından yatay olarak fırlatılan cisim L noktasında hız vektörü eğik düzleme dik olacak şekilde çarpıyor. Buna göre H yüksekliği kaç metredir diye sorulmuş. Şu H soruluyor. Eğik düzlem verilmiş. Arkadaşlar burada ilk yapacağımız iş şu Vx hızının şurada aynen devam ettiğini görmek. Yani buranın 20 olduğunu görmek. Ve şu 45 dereceden dolayı da buranın 45 derece olduğunu gördük mü? O zaman şu hız da yani Vy hızımız da 20 olacaktır. Çünkü 45 dereceden dolayı yatay ve düşey hızlarımız eşit oldu. Evet, bu bilgiler işimizi çok kolaylaştırmış oldu arkadaşlar. Şuraya H1 diyeyim ben. H1 yüksekliğini çok rahat bulabilirim artık. Çünkü Vy'yi biliyorum. Vy'yi bilmek demek bu H1'i bilmek demektir. Evet, Vy'ye göre arkadaşlar şöyle geleyim ben. Vy eşittir G çarpı T'den, 20 eşittir 10 çarpı T'den, T eşittir 2 saniye çıktı. 2 saniyede düşen cisim kaç metreden düşmüştür? H1 eşittir 5 çarpı T kareden, yani 5 çarpı 2'nin karesinden H1 mesafesi 20 metre çıkar. Şurası da 20 metreymiş gençler. Bütün sayılarımız 20'nin etrafına dönmeye başladı. H1 20 metre. Peki şurası kaç metre? Gençler şu 45 45 olduğu için şu x mesafesi aslında buraya eşittir. Yani tamamı h mesafemiz 20 artı x olacak. X'i çok rahat bulabiliriz. X eşittir Vx çarpı T'ydi. Vx'imiz 20. Zamanımız 2 idi arkadaşlar. Buradan x mesafesi 40 metre çıkacaktır. Şurası 40 metre. O zaman burası da 40 metre. O zaman tüm yüksekliğim şu h mesafesi 20 artı 40 olacak. Yani 60 metre oldu. ÖSYM'nin yakın zamanlarda sorduğu soru türlerinden birisi gençler. Bir golf oyuncusu basamağın kenarına yerleştirdiği topa şekildeki gösterildiği gibi KLM doğrultularında aynı büyüklükteki ilk hız kazandıracak biçimde vurmaktadır. Yani K yörüngesiyle, L yörüngesiyle, M yörüngesiyle vuruyor ve bunların süratleri yani hız büyüklükleri aynıymış. Buna göre fırlatılan topun yere çarpma anındaki süratleri VK, VL, VM arasındaki ilişki nasıl olur?
Buraya VK hızıyla çarptı. Buraya VL hızıyla. Buraya da VM hızıyla çarpmıştı. Evet, bu soru türü arkadaşlar tabi golf oyuncusu olarak değil ama şu şablon olarak çok yaygın, piyasada bilinen soru türlerinden birisi. Aslında atışlar sorusu gibi dursa da bu enerji sorusu diyebiliriz arkadaşlar. Enerjiden çok rahat görülecek sorulardan birisi. Aynı H yüksekliğinden aynı süratlerle fırlatılan cisimler yere her zaman aynı büyüklükteki hızlarla çarparlar desek yanlış olmaz. Yani bu hızların hepsi eşit olacak arkadaşlar. Bunu ispatlayalım biz. İlk etapta potansiyel enerjimiz var. Artı kinetik enerjimiz var. Ve yere çarptıklarında yine kinetik enerjiyle, son bir kinetik enerjiyle yere çarpmış oluyorlar. Potansiyel MGH artı 1 bölü 2 mv kare eşittir 1 bölü 2 m çarpı V üssünün karesi diyelim. Son hızlara V üssü dedik. Gençler, burada kütleler önemsizdir. Bunu görmüş olduk. G'ler aynı. O zaman G'leri elemiş olayım ben. H'lar hepsinde aynı. Onu da eledim. 1 bölü 2'ler hepsinde aynı. O zaman şu hız büyüklüğü ile şu hız büyüklüğünün doğrudan bağlantısı vardır arkadaşlar. Bunlar da eşit olduğu için arkadaşlar şu V üslerin hepsi de eşit olacaktır. Denklemdeki bütün ifadeler KLM için aynı olduğundan dolayı hepsindeki son hızlar yani V üssü hızları eşittir. Diyoruz ki yere çarpma hızları VK eşittir VL eşittir VM'dir diyoruz. Bunu bir özellik olarak bileceğiz. Evet, bir cisim düşey aşağı doğru V süratiyle fırlatılmış. Diğeri yukarı doğru V ile fırlatılmış. Üçüncü cisim yatay hızla V ile fırlatılmış. Dördüncü cisim eğik olarak V ile fırlatılmış. Yere çarpma süratleri kesinlikle burada eşittir arkadaşlar. V1 eşit, V2 eşit, V3 eşit, V4 olur. Notumuza şu ifadeyi de eklemiş olalım arkadaşlar. Aynı yükseklikten aynı süratle fırlatılan cisimler yere eşit süratlerle çarparlar. Notunu da buraya eklemiş olalım.